Merhaba arkadaşlar. Bugün Feridun Kunak hocam e, misafirliğime geldi benim. Davetimi kırmadı sağ olsun. Ben de ona ellerimle mantı açtım. İnşallah beğenir.
Vallahi beğeniriz. Çok değişik bir mantı. Ben Kırım Tatarıyım. Bizim de Tatarların mantısı meşhurdur. Ben de mantıyı severim. Ama bu çok değişik bir mantı. Nasıl yaptın anneciğim bunu?
E, hocam ben önce hamuru yoğuruyorum.
Hı.
E, hamuruna bir yumurta kırıyorum. Tuz, su, hamurunu yapıyorum.
Hı.
Ondan sonra o hamur orada dururken diğer tarafta da yarım kilo kıyma, soğan, maydanoz doğruyorum.
Hı. Hı.
E, e, baharat olarak da tuz, karabiber, pul biber kullanıyorum.
Sonra fırına mı koyuyoruz bunu?
E, açıyorum, yufkayı açıyorum, kesiyorum.
Hı. Hı.
İç, içine etleri koyuyorum. Büzüp büzüp tepsiye yerleştiriyorum ama tepsiye yerleştirmeden önce tereyağıyla zer yapıyorum. Biz zer deriz, sos yapıyorum.
Hı. Hı.
Tereyağı kızartıyorum. Biraz e, toz kırmızı biber, biraz da salça. Onu iyice kavuruyorum. Tepsinin tabanına yayıyorum, onu sürüyorum.
Hı.
Ondan sonra da yaptığım mantıları, etini koyup büzdüğüm mantıları yerleştiriyorum. Sonra sıcak su kaynatıp çaydanlıkta sıcak suyu döküp fırına veriyorum.
Hı. Sevgili kardeşlerim, ben bu kadar güzel mantı yemedim.
Önceden ısıtıyorum.
Evet, bizim Tatar mantısı da çok güzel. Annem çok güzel yapardı. Allah rahmet eylesin ama eti bol, bu kadar güzel bir mantı yemedim.
Afiyet olsun hocam.
Kardeşim maşallah çok becerikli. Yani siz onu sadece çiftçilik yaptığını zannetmeyin. Evde de çok maharetli. Sence ne diyorsun? Mutfakta çok iyi değil mi?
Çok iyi hocam ya.
Hakikaten çok iyi yani. Bizi iki gündür misafir ediyor.
Lezzetli.
Şok oluyorum ben. O kadar güzel yemekler hazırlıyor ki. Bugün yola gidecektik. Bizi zorla bırakmadı. İlla yiyeceksin hocam diye.
Afiyet olsun hocam. Bizim burada mantı etsiz oldu mu saymazlar mantıdan. Hocam illa mantının eti bol olacak.
Ha, olacak.
<laughs> Evet.
Bir de ev turşusu yapmış sevgili seyircilerim. Mükemmel olmuş. Harika.
Kendim yetiştirdik hocam. Kendi bahçemizde yetiştirdik.
Bahçede.
Doğal salatalığımız.
Hmm.
Geçen sene size de ikram etmiştik bu salatalıktan.
Evet, doğru.
Turşu yapmıştık.
Süper olmuş. Ellerinize sağlık. Sağ olun diyoruz. Teşekkür ederiz diyoruz. Gülcan kardeşimize teşekkür ederiz. Hadi bize de bu mantıyı yemek düşüyor artık. Müsaadenizle.
Afiyet olsun hocam.